Selamlar herkese. Football Manager 2020'de yepyeni bir seriye başlıyoruz. Ne serisine başlıyoruz? Takım incelemesi yapacağız. Yani kariyer önerileri yapacağız. Bugünkü videomuz, ilk videomuz Liverpool'u inceleyeceğiz. Bundan sonraki videolarda da beraber sizlerin istediği takımlar, hani benim de seçtiğim takımlar, bu takımları inceleyeceğiz. Hangi takımlarla güzel kariyerler yapabiliriz? Yani üst seviyedeki takımlar olur, alt liglerden olur. Hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Çok uzun videolar olmayacak. 10-15 dakika sürecek videolar olacak. Bu süreçte işte kulüplerin tesislerine, oyuncularına, mali durumuna, işte kulübün çalışanlarına, kulübün işte altyapısına falan her şeye bakacağız. Liverpool'la başlayacağız. Liverpool'un tesisleriyle başlayabiliriz. Liverpool biliyorsunuz Anfield Road'da oynuyor. 54.074 kişilik bir kapasitesi var. Liverpool'un bakalım saha durumu mükemmel diyor. Antrenman tesisleri harika, antrenman tesisleri, altyapı tesisleri harika, altyapı tesisleri olarak söylüyor. Liverpool alırsanız eğer tesisler konusunda hiçbir problem yaşamazsınız. Gerçekten tesisleri üst seviyede görünüyor. Zaten buradan da 5 yıldız üzerinden 4 yıldız aldığı görülmüş. Mükemmel olarak söylüyor. Tesisler konusunu bu şekilde geçebiliriz. Takımına bakalım Liverpool'un. Liverpool takımını biliyorsunuz zaten. Geçtiğimiz sene Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştı. Bu sene de eğer liglere ara verilmeseydi muhtemelen bu tarihlerde ligi şampiyonluğu garantilemiş olacaktı. Kalitesi çok yüksek bir kulüp. Şöyle yapalım. Pardon, şöyle yapalım. Öncelikle ben Liverpool'da bir kariyer yapmıştım. Hani Şampiyonlar Ligi'nde çok yüksek seviyelere çıktım. Finale kadar geldim diyebilirim. O yüzden çok fazla transfere gerekmeyen bir kulüp. Sadece sol stoper mevkiinde bir tane oyuncu alabilirsiniz. Zaten sağ stoperde Van Dijk, sağ bek Alexander Arnold, sol bek Robertson, kaleci Alisson. Zaten biliyorsunuz takımın komple kadrosunu. Orta saha bölgesinde de çok fazla transfere ihtiyaç duymamıştım ben. Sadece şöyle bir şey yapabilirsiniz eğer Liverpool alırsanız. Ben Roberto Firmino'yu hani çok tercih etmediğim için onun yerine başka bir forvet almıştım. Firmino'yu satıp onun yerine bir üst seviye bir forvet alabilirsiniz. İşte Lewandowski olur, Agüero olur, Suarez olur. Onun dışında çok fazla transfere ihtiyaç duymayan bir takım zaten. Çok çok üst seviye sizi her türlü karşılar diye düşünüyorum. Buradan da taktiğine girelim. Kulübün zaten, kulübün demeyeyim, takımın zaten gerçekteki hocası bu Gegenpress'in en büyük şeylerinden ne derler? Hani kurucularından diyebileceğimiz seviyede zaten bir arkadaş. O yüzden Gegenpress'i iyi oynuyormuş takım. Tiki taka'ya uygun, dikey tiki taka'ya uygun vesaire. Şimdilik kulübün mali durumuna geçebiliriz. 113 milyon euroluk bir transfer bütçesi var. Maaş bütçesi de 189 milyon euroluk bir maaş bütçesi var. Gerçekten çok üst seviyede. Dediğim gibi kulübün hani kendinize göre fazla olan oyuncuları satıp bu transfer bütçesini 250 milyon hatta 300 milyon euroya kadar çıkarabilirsiniz. Ondan arta kalan parayla da artık ne yaparsınız? Sizlerin geniş fantezilerine kalmış. Şimdi kulübün vizyonuna girelim. Yani eğer Liverpool seçerseniz sizi ilk sezonda ve diğer 5 yıllık sezonlarda ne gibi istekleri olacak kulüp yönetiminin, onlardan bahsedebilirim biraz. Kulübün kültürü hücum futbolu oynatılması diyor. Az takıma 23 yaşından küçük oyuncuların transfer edilmesinden bahsediyor. Ama tabii ki bunların da önem sıraları var. Az olarak değerlendirmişler. Altyapıdan oyuncular yetiştirmesi konusu var. Göze hoş gelen futbol oynatılması var. Tabii 5 yıllık planda işte reklam gelirinin arttırılması, stadyumun genişletilmesi, işte İngiltere'nin en itibarlı takım olma prestijinin korunması, maaş bütçesinin aşılmaması falan filan var. İlk geldiğiniz sezon sonunda da Dünya Kulüpler Şampiyonluğu'nda şampiyonluk, Premier Lig'de şampiyonluk yarışına girilmesi, işte Community Shield'i kazanması, FA Cup'ta finale katılım falan filan gibi sizden istekleri olacak kulüp yönetiminin. Bakalım bundan sonra gelişim merkezine geçebiliriz. Gelişim merkezinde tabii biliyorsunuz kulübün 23 yaş altı, 18 yaş altı potansiyelli genç yeteneklerinin olduğu listeler. Şimdi 23 yaş altından şöyle bakabiliriz. Bu potansiyel yetenekleri şöyle sıralarsak burada gerçekten oynatabileceğiniz bu arkadaşlar tabii kırmızılı olanlar bunlar kiralık. Evet. Bu arkadaşlar kiralık oyuncular, kırmızılar. Bunları da bir sene sonra siz kendi kulübünüzde, yani Liverpool'da istediğiniz hani seviyede, yani çoğunluğu zaten yedek olur ama hani şu potansiyel yeteneğine ulaşmış diyeyim artık. Hani bu 3 yıldızın üzerindekiler zaten bizim oynatabileceğimiz seviyede olduğu için yani bu hem potansiyeli yüksek hem de 3 yıldızın üzerindeki olan 23 yaş altı takımından hem alıp satış da yapabilirsiniz yani bu arkadaşları hem kulüpte de oynatabilirsiniz. 18 yaş altında da gayet zaten kulübün altyapı tesisleri çok iyi olduğu için hani 18 yaş altında da ileride satabileceğiniz, size para kazandırabilecek birçok oyuncu bulunmakta. Tabii ki bu arkadaşların kontrat sürelerini de kontrol ederseniz elinizden kaçmamış olur. Bu genç oyuncu adayları da sezon sonuna doğru yeni oyuncular geliyor zaten takıma. Buradan bunları takip edebilirsiniz.
Takımın yarıştığı kulvarlara bakalım bu sezon için. Geçtiğimiz sene Şampiyonlar Ligi'ni kazandığı için Avrupa Şampiyonlar Ligi ve Avrupa UEFA Kupası'nı kazanan iki takımın oynadığı Süper Kupa finali var. Chelsea'nin oynadığı Premier Lig oynuyor. Dünya Kulüpler Şampiyonası olacak. İngiltere Federasyon Kupası var zaten. FA Cup, English Community Shield var. Carabao Cup var. Avrupa Şampiyonlar Ligi var zaten. Kulüp göründüğü üzere 7 tane kulvarda oynuyor. Bu kulvarların hepsinde başarı sağlamanız mümkün, olası. Hatta ben çok yüksek görüyorum. Bu 7'sinin en az 5'ini tüm oynayan arkadaşlar kazanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten kadrosu çok kaliteli. Ben oynadığımda ilk maçım Manchester City ileydi. Bu City ile oynadığım Community Shield kupasını kazanmıştım ve Chelsea ile oynadığım Süper Kupa maçını da kazanmıştım. Yani siz de kolay bir şekilde, yani kolay bir şekilde dedim yani zaten kadrosu çok iyi olduğu için kazanabildim. O yüzden siz de birkaç tane ekstradan oyuncu takviyesi yaparak çok çok iyi seviyelere gelebilirsiniz. Bir de tabii kulübün çalışanlarına bakalım. Kulübün 12 tane antrenörü tamam şurada. Transfer komitesinde bir tane eksik görülüyor. Tabii 4 tane de sağlık personeli de eksik. Bunları siz istediğiniz seviyede oyuncu şeyleri alabilirsiniz. Antrenör ekibine bakalım. Antrenör ekibi asistan menajer Peter Krawietz diye bir arkadaş var. Bu arkadaşın da gayet özellikleri iyi. Değiştirmenize de gerek durmayabilirsiniz. İşte altyapı sorumlusunun gerek antrenörlük gerek de yönetimsel, gerçi bunlar aynı. Özellikleri gayet yüksek. Dediğim gibi bu kulüp çalışanlarında da ekstra değiştirmek isteyebileceğiniz arkadaşlar olabilir. Onun dışında kulübün çok fazla ekstradan bir girdiği ihtiyacı yok aslında. Herhangi bir değinmediğimiz bir konu var mı? Çoğunluğuna değindik. Liverpool'u alırsanız eğer hani gerçekten bence hedefiniz ilk sezondan Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanmak olmalı. Onun dışında zaten hem Premier Ligi hem katıldığı işte FA Cup'ı, diğer katılım sürecinde olduğu turnuvaları kazanacağı çok yüksek olduğu için bence kazanabilirsiniz. Şu kadroya tekrardan bakalım. İşte sağ açıkta Şakir'i oynatmıştım ben Salah'la birlikte. Sol kanatta zaten Mane var. Origi'yi oynatabilirsiniz arada. İşte sezon sonunda aldıkları Minamino var. Ama işte dediğim gibi forvet kısmında benim yani Firmino ile ilgili yani soru işaretlerim olduğu için ben hani çok fazla kendisine şans vermeyip arkadaşa yol verip yeni bir forvet almıştım. Siz de bu şekilde Liverpool'u alıp kupalardan kupalara, işte ne derler, Şampiyonlar Ligi finalinden işte FA Cup finallerine, oradan oraya her yere koşabilirsiniz. Çok keyifli bir kariyer olur. Ama tabii böyle hani büyük kulüplerle, böyle köklü kulüplerle hani oynamak yerine daha böyle alt seviyedeki kulüplerle oynamak isterseniz de saygımız sonsuz. Ama Liverpool'da alırsanız çok keyifli bir kariyer bence sizleri bekliyor. Çünkü 7 kulvarda oynadığı için yani çok fazla maç olacak. Yani haftada 3 gün maç yapacaksınız. Bu da zaten bizim FM'ciler olarak hani çok hoşumuza giden bir durum. Başka değineceğimiz bir konu var mı? Başka değineceğimiz herhangi bir konu yok. Siz de eğer başka takımlarla ilgili inceleme veya öneriler isterseniz yorumlar kısmına yazarsanız ben de onları incelemeyi düşünürüm, bakarım. Bugünlük bu video bu kadar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.